Hatay Milletvekili Serkan Topal konuşacak. Buyurun Sayın Topal.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle terör örgütünün katliamları sonucunda şehitlerimize, yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı bir kez daha sağ olsun. Gazilerimize Allah'tan şifalar diliyorum. Buradan da IŞİD'e, El Nusra'ya, PKK'ya, bütün terör örgütlerine lanet olsun. Onları destekleyenlere, onlara silah verenlere, ülkemizin bu hale gelmesine zemin hazırlayanlara da lanet olsun. Bombalar maalesef durmadan her gün patlıyor, insanlarımız ölüyor, yurttaşlarımız kaygılı, insanlarımız huzursuz. Ve maalesef daha geçen hafta bir şehit cenazesinde Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na devletin ve hükümetin gözü önünde başbakanla sarmaş dolaş pozlar veren, terörize edilen bir kişi tarafından kurşun atıldı. Sayın Genel Başkanımıza atılan kurşun, demokrasimize atılan kurşundur. Sayın Genel Başkanımıza atılan kurşun, milli birlik ve beraberliğimize atılan kurşundur. Bu saldırıyı yapanlar, bu kaosun, bu çatışmaların sürmesini isteyen alçaklardır, ahlaksızlardır, namussuzlardır. Cebinde yumurtayla, kurşunla şehit cenazesine gelen kiralık namussuzlara soruyorum. Bu ülkenin şanlı askerinin başına çuval geçirenlere neden sessiz kalıyorsunuz? Bu ülkede hendekler kazılırken gıgını çıkarmayan iktidara neden sessiz kalıyorsunuz? Bu ülkede PKK ile gizli kapılar ardında pazarlıklar yapanlara neden sessiz kalıyorsunuz? Bu ülkede şehidimize kelle diyenlere neden sessiz kalıyorsunuz? Birkaç Mehmet öldü diye meclis toplanmaz diyenlere neden sessiz kalıyorsunuz? Çıkaramazsınız. Sesinizi çıkaramazsınız, sessiz kalırsınız. Çünkü milletimizi bölmeye çalışan teröristlerle, vatan hainleriyle ortaksınız. Şimdi camiye ayakkabıyla girdiler diyen kişilere soruyorum. Cami avlusuna cebinde tabanca mermisiyle girenlere, cebinde yumurtayla şehit cenazesine katılanlara, milli birlik ve beraberliğimize kurşun sıkanlara neden sessiz kalıyorsunuz? Ben söyleyeyim. Çünkü bu tiyatro oyunu oynayan da, yöneten de, yazan da sizlersiniz. Şimdi bu sıralarda terörü lanetlediklerini söyleyen AKP milletvekillerine soruyorum. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Reyhanlı'da, Suruç'ta, Ankara'da teröristlerin katliamlarından hemen sonra meclis araştırması kuralım, Dedik mi? Dedik. Buna hayır diyen, teröristlerin araştırılmasına hayır diyen sizler değil miydiniz? Gelin neden araştırmak istemediniz bu kürsüde açıklayın. Bu kanı döken, asker ve polisimizi şehit eden terör örgütüyle, PKK ile görüştünüz mü, görüşmediniz mi? Gelin bu kürsüde açıklayın. Kandil'de, Oslo'da, İmralı'da, Dolmabahçe'de terör örgütüyle pazarlık yapanların CHP'ye, Cumhuriyet Halk Partisi'ne dil uzatmak, ithamda bulunmak hakkına sahip değildir, haddi de değildir. Aldatıldık diye açıklama yapmaya çalışırken aziz milletimizin bu sözlerine aldanacağını sanıyorsanız maalesef zavallısınız. Şunu iyi biliniz ki yüce milletimiz aldanmaz, aldanmayacaktır da tıpkı Kurtuluş Yılları Savaşı'ndaki gibi gereken tokadı atmasını bilecektir. Aldatılan ve ağlatılan bir çocuk gibi bu ülke yönetilmez. Buradan değerli halkıma sesleniyorum. Mısır'da, Libya'da, Irak'ta, Suriye'de kanlar dökülürken emperyalist güçlerin taşeronluğunu yapan AKP hükümeti değil miydi? Reyhanlı'da, Suruç'ta, Ankara'da, İstanbul'da, Mardin'de bombalar patlarken, insanlarımız ölürken, PKK'lılar ha buradan davul zurnalarla geçerken 14 yıldır bu ülkenin MİT'i, bu ülkenin başbakanı, bu ülkenin bakanı, bu ülkenin cumhurbaşkanı AKP hükümeti değil miydi? Ülkenin bugünlere gelmesinde tek bir sorumlu vardır. O da 14 yıldır bu ülkeyi yöneten AKP ve Recep Tayyip Erdoğan hükümetidir. Sayın AKP milletvekilleri, bizler Cumhuriyeti, laikliği, halkımızı çürümüş sisteminize, kan ve gözyaşına, şiddete ve hukuksuzluğa, ahlaksızlığa, sapıklığa, yalan ve riyaya asla teslim etmeyeceğiz. İstediğiniz her tür faşist uygulamayı hayata geçirebilirsiniz. İstediğiniz en büyük tiyatro oyunlarını sahneleyebilirsiniz. Demokrasi, cumhuriyet, adalet, eşitlik, toplumsal barış, laik ve sosyal hukuk